Erik otları. Bu hazır satın aldığımız elenmiş toprak. <clears throat> Bunları tekrardan eleyip boyutlarını ufaltıyoruz. Şunlar kalan kabaları, bunları saksılarda kullanıyoruz. Bu elenmiş toprak. Bu toprağı eledikten sonra şu şekilde görüldüğü gibi bunları eliyoruz. Elenmiş koyun gübresi. Tarım perliti. Bu perlit nemi tutmasını sağlıyor. Organiktir. Sakarya Nehri'nden aldığım milli toprak. Bunların hepsinin karışımını yaparak şu şekilde bir toprak elde ediyorum. Şunun da sebebi şaşırtma yaptığınız fidelerin toprak kök gelişimini daha iyi sağlamak.
Şurada görüldüğü gibi şu toprak sıktığınızda böyle çamur olmaması lazım. <coughs> Normal toprağa sıktığınızda böyle şey olur. Bu şekilde çamur olur. Bunda kök gelişimi sağlayamaz. Bahçeye doğru gidelim. Hazırlamış olduğumuz toprakları bu şekilde viyollere, karton bardaklara şaşırtma yapacağımız fideleri hazırlıyoruz. Hazırlamış olduğumuz fideleri şaşırtmalar yaptıktan sonra bu mini seralarda gelişimini sağlamasını sağlıyoruz. Şuralarda filan çekimleri yap. Direkt yine tohumları da erken hasat yapabilmek amacıyla şu şekilde streçe sararak sera içinde sera sağlanıyor. Bunun zaman zaman bu şekilde açıp eğer ki toprak kuruysa bunu fısfısla nemlendiriyoruz. İsmini de okuttu orada. Şeye gidelim seraya. Burada şaşırtmasını yapmış olduğumuz domateslerin gelişmesini bekliyoruz. Bunlar bu sene Özbekistan'dan gelen kavunlar, karpuzlar. Şunlar Meksika salatalıklarımız. Şunları şey yap. Bunlar şaşırtmayı bekleyen biberler.
Şu bedenleri mor hale gelen fidelerin artık şaşırtmaya gelmiş olduğunu anlayabiliyoruz. Bunu akşamdan ıslattığım için bu kökleri bu şekilde çıkabiliyor. Şöyle de şey yapayım. Şimdi burada kök yapısı budur. Beden budur. Bu artık şaşırtmaya hazırdır. Bunları daha önce şaşırtma yapmış olduğumuz çeri biberler, domateslerimiz. Ama bunlar seranın içinde olduğu için gelişimlerini çok daha iyi yapmışlardır. Şunlar artık koltuk altları da çıkmaya başlamıştır. Bunları 2 santim kadar olunca bu şekilde atmamız lazım. Şu geçen seneden kendi kendine çıkan domatesimiz şu anda çiçeğe döndü. Tane bağlamaya başlayacak. Şunları erkencilik sağlamak için neydi bunlar? Kudret narını fide haline getirip daha sonra asıl yerlerine dikimleri yapılacaktır. Şunlar pet şişeleri içinde çimlenen tohumlarımız. Şunları da göster. Şimdi şu fide ile şu fide aynı fide. Bu seranın içinde değil, kapalı bir alanda, direkt güneşi görmeyen alanda gelişen fidemiz. Bu da sera ortamında gelişen fidemiz. Aradaki fark belli ediyor. Bunlar çileklerimiz artık hasta gelmeye başladılar.
Bunlar enginarlarımız. Enginarların gelişimi çok güzel. Piramit karnabaharımızın tohuma döndü. Brokolilerimiz tohuma döndü. Piramit karnabahar tohumluk, kışlık hazırlıklar. Tohumluk piramit karnabahar. Tohumluk brokoliler artık kapçıklar oluşmaya başladı. Tohum keseleri. Bunlar kuruduğu zaman artık tohumu ayıracağız. Bu da meşhur goji berry meyvemiz. Salkım söğüt gibi yetişiyor.